Ee, size bir şey soracağım.
Sor.
Size ve ekran başındaki seyircilerimize soruyorum. Evlisiniz. Biraz sonra hem haberi göstereceğim size hem bununla ilgili fikirlerinizi de alacağım. Çok önemsiyorum çünkü Instagram'dan yazın. Evlisiniz ve kocanız durmadan bekar erkek arkadaşını evinize getiriyor.
Hayır olmaz dedim. Ta başından beri söylüyorum. Ne bekar kadın <laughs> ne bekar adam. Git gündüz görüş.
Ne olacak canım, benim arkadaşım diyor. Sen de benim karımsın.
Ya.
Bu da bizim ailemiz.
Ya.
Siz ne diyorsunuz sevgili seyircilerimiz bu konuda?
Evet.
Instagram adresinden lütfen bize ulaşın. Hadi Aydacığım bağlayalım. Sevgili editörümden rica ediyorum telefonumuzu. İsmini ve şehrini vermek istemeyen bir seyircimiz var hattımızda. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhabalar, buyurun.
Ee, ben e, ismimi vermek istemiyorum. Bir derdim var.
Tamam.
E, otuz senelik evliyim. İki tane oğlum var.
Buyurun. Allah bağışlasın.
Ee, sağ olun, Allah razı olsun cümlemizin. Selin Hanım'a şunu sormak istiyorum. Benim eşim çok kıskanç bir adam. Hani hiç kimseyle paylaşmadığı gibi hani çocuklarımla bile paylaş, paylaşmıyor neredeyse.
Olur mu böyle şey?
Ee, şu şu bir kafasına öyle bir
Oo, tövbe estağfurullah.
Ama olmaz. Eşiniz rahatsız. Rahatsız.
<laughs> şey e, bir iki ayda da böyle bir şüphesi var.
Yapma.
Ne konuşursam ne söylersem.
Kaç yaşında küçük oğlun canım? Küçük oğlun kaç yaşında?
E, alo.
Aa, evet duyuyoruz. Kaç yaşında? Kusura bakma aldım başımı
E,
Hay kanım dondu.
gidiyorum.
eşi, e, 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 eşim elli üç yaşında, ben kırk yedi yaşındayım.
Hayır çocuk çocuk. Küçük oğlun.
Hayır, çocuklarınız kaç yaşında?
Oğlum Oğlum yirmi dört yaşında, bir oğlum yirmi yedi yaşında, bir oğlum yirmi dört yaşında. yirmi dört yaşındaki oğlumdan şey yapıyor.
Ayol.
Ya ama bir şey söyleyeceğim.
Ee,
Bir dakika, ne olur uzmanı dinleyelim.
Hayatta olamaz, olamaz böyle bir şey.
Bu var ya, normal bir durum mu?
Olamaz yani. İnsanın çocuğuyla yapılır mı ayol? O senin çocuğun. Süt verdiğin, doğurduğun.
evet.
Olur mu?
Peki siz ne diyorsunuz böyle bir şey size söylediği zaman?
Evet, evet. Efendim bir daha söyler misiniz? Anlayamadım.
Siz ne diyorsunuz size böyle bir şey söylediği zaman?
Ben e, çok fena oluyorum.
Deli.
Çok açıklamalara çalıştım, konuştum. <clears throat> Özür dilerim. Konuştum, söylüyorum olmayacak. Tamam diyor. Bir ara böyle şey yapar gibi oluyor.
Ha bir dakika, ne, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika.
Tekrar başa dönüyor.
Bir şey söyleyeceğim. Ne açıklaması yaptınız?
Yani böyle bir şeyin olmayacağını söyledim. Böyle bir şey olmaz diye söyledim.
Ay olur mu ayol?
Yani biz hani şöyle bir şey var.
Aa, çocuğun o senin. Çocuklar.
E, dini bütün bir aileyiz.
Ha.
Hani herkesin dini kendine, yanlış anlaşılmasın. Hani namazımızı kılan bir aile olarak bunların böyle e, dile getirmesi beni çok rahatsız ediyor.
Şimdi ben size bir şey söyleyeyim mi?
Çok konuştum.
Ee, bunu yani hangi dine mensup olursanız olun, inancınız ne olursa olsun.
Aynen öyle, aynen öyle. Yani yanlış anlamayın asla.
Lütfen bunu bir kalıp içerisine sokmadan konuşalım.
Şu anda da çok heyecanlıyım. Belki kelimeler yanlış da çıkabilir, kusura bakmayın.
Çok haklısınız. Hayır, ben e, ben şurada görevimi yapıyorum. Dininiz, inancınız ne olursa olsun bir baba annesinden çocuğu kıskanıyorsa, ben uzman değilim.
Aynen öyle.
Uzmana soruyorum.
Şimdi bak.
Evet.
Hastalıklı bir durum var mıdır yok mudur ortada?
Bak var var yüzde bin beş yüz hastalık var ama ama
Yani çok özür diliyorum.
Evet.
Peki başka kıskançlığı var mı eşinizin?
E, ya eşim, eşim e, asosyal bir adam.
Yok canım. Her şeyden.
Hayatının merkezinde ben varım. Ben yani o sırf benimle uğraşıyor. Hani arkadaşı çevresi olmadığı için sürekli benimle. Yani sürekli telefon açar, şey yapar, öyle bir adam.
İşe falan gitmiyor mu?
Ama bu son damgası dün artık artık dayanamadığım için en son nokta olarak şey söyledim. Artık ben bu şekilde yaşayamam ve ben bu evliliği sürdüremem ve ben boşanmak istiyorum dedim.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Peki.
Çocuğa kötü davranıyor mu?
Ha ay ağzımdan alıyorsun. Vallahi ben bir hissediyorum seninle.
Yani e, çocuğa şöyle kötü davranmıyor ama hareketleriyle, tavırlarıyla belli ediyor. Ben onu yetiştirmeye çalışıyorum.
Küçük. Yok artık ya.
Çünkü böyle bir şey hissettiği zaman çocuğun babasını öldürebilir yani. Ortalık karışabilir.
Neymiş? Babası ne?
Ay ne olur ne olur böyle şeyler söylemeyin.
Çocuğu, babası.
Ya böyle söylemek istemiyorum bunu yani.
Tabii yani ben e, çocuklarımla babanın arasında kalıyorum ve ben kaldığım sürece çocuklarım aman oğlum işte babanla takıntı
Hanımefendi bir dakika.
Dur, dur,
Bir dakika bir
yapar bilmem ne diye
dur, dur.
dakika. Bakın çok önemli bir konu var burada.
sallıyorum.
Bizim buradaki temel hedefimiz ne biliyor musunuz?
Konuşalım biraz.
Yapılan yanlışları uzman eşliğinde doğruya yöneltmek.
Evet. Yani artık çıkar yol bulamadığım için size bağlı Selin ablam bir ufak bir yardım rica ediyorum.
Tamam. Ben şimdi sana olabilecek şeyleri söyleyeceğim. Bir kere sıra sıra söyleyeyim, az az, yani şeyi çok insan
Tamam, çok teşekkür ederim.
Sırası bunu söyle, bu çok önemli.
var. Tamam. Bir, asla ve asla anne ile oğul, anne eşi veya oğulla baba arasına girmez.
Tamam.
Bu iki insan, dünyada herkes kötü olabilir ama çocuğuna bu şekilde düşünmek, bu şekilde gelmek, bu şekilde genel ensestler, şunlar bunlar, bunları düşünen, yapan insanlar rahatsızdır.
Evet. Evet.
En kibarıyla söylüyorum, başım belaya girmesin diye.
Hı hı. Sağ olun. Evet.
Yoksa yani normal de zamanda sana söyle.
Özür dilerim. Bir şey daha söyleyebilir miyim? Şunu söylemek istiyorum. Ben biraz e, çok özür diliyorum. Yatak olaylarından biraz uzaklaştım. Hani yaşımın verdiği bir şey mi yoksa artık eskisi kadar...
Kaç yaşındasınız?
elli falan.
Ben kırk yedi yaşındayım. Zevk mi almıyorum bilmiyorum.
kırk yedi.
Birazcık o konuda da uzaklaştığım için bu düşünce olabilir mi?
Şimdi bana müsaade etsen sırayla anlatacağım sana.
E, tabii, tabii kusura bakmayın, özür dilerim.
Nurdan dayak yemeden hemencecik toparlayayım. Pardon canım benim, bir şey söylemek.
Çok sağ olun.
Hani vakit geçiyor diye.
Çok haklısın ama bakın sizin konunuz hanımefendi.
E, haklısınız. Çok teşekkür ederim.
Ne olur çok dikkatli dinleyin.
Evet.
Sizin konunuz o kadar mühim ki. Şu ana kadar önemsediğim en önemli konulardan bir tanesi, orada da masum bir çocuk var.
Haklısınız. Çok teşekkür ederim.
E, rahatsız bir baba var.
Evet. Evet.
Zor durumda kalan bir kadın var.
Vallahi peygamber gibi sabırlısın kızım.
Evet.
otuz sene nasıl dayandın? Eğer bana dersen ki küçükken de çocuğu döverdi, haksızlık yapardı, daha da kötü şeyler söyleyeceğim. İyisi mi söyleme.
Yok.
<laughs> Çünkü ben ağzıma sahip olamıyorum
Yok. Onlar yok zaten. Yok. Onlar yok.
Şimdi tamam lütfen dinleyelim.
kızınca.
Selin abla diyor ki ben diyor kırk yedi yaşındayım. Cinselliğim de bitti.
Anladım, anladım, anladım. Bunları söyleyeceğim.
Acaba diyor adam bu yüzden mi?
Zaten söyleyeceklerimin arasındaydı. Şimdi sana iki üç yol söyleyeceğim. Bir, hasta olduğunu kabul edeceksin.
Tamam.
İlla ve billa bir psikiyatra gidecek.
Hı hı.
Psikolog demedim, psikiyatr, doktor, doktor.
Tamam.
Ona bakacak doktor ne yapar bilmiyorum, o ona ait olsun. İki, Oğlun küçüğü bile yirmi dört yaşında. Eğer mümkünse yapabiliyorsan yirmi dört ve yirmi yedi yaşındaki iki kardeşi ayrı bir eve çıkart çocuğum.
Evet.
Tamam mı? Sen git onları gör, ne yaparsan yap, onlar da rahatlasın.
Çok zor.
Neden?
Babayla bir araya gelmesinler kızım, bu adamın ne yaptığı belli değil. Rahatsız bir insanla bu kadıncağız nasıl yaşıyor?
Tövbe estağfurullah.
Sen nasıl yaşıyorsun? Geldik üçüncü kısma. Ona içinden gelmese ya havle sabır dersin. Canım, hayatım, şekerim, şunu yer misin? Bunu ister misin? Bak şuraya gidiyorum. Oğullarına da gittiğini söyleme. Hiç kimseye ilgi gösterme onun yanında. O yokken istediğini anneni ara, babanı, arkadaşlarını.
Ya oğullarına peki ne diyecek Selin abla? Durup dururken ben size ayrı eve mi çıkartıyorum diyecek.
Ama ama yani bu yaşa gelenler zaten oturmuyorlar anneleriyle. Eğer parasal sıkıntı varsa bunların hepsi okulunu bitirmiş.
Valla benim benim çocuklarım e, beni şey yaptıkları için yani payla, e, benim yanımda olmak için kalıyorlar zaten. Hani e, gittik gittiğimiz zaman daha kötü bir şey olur da şey olur diye benim yanımda ondan kalıyorlar.
Ha, seni korumak için. Ama işte baba sana çok düşkünse onun yanında ah oğlum ne yapıyor, ah yedin mi, ah canım filan onları söyleme.
Hiçbir şey yok.
Çok haksızlık bu ama ben hayatını düzgün nasıl dolaş götürebilirsin diye söylüyorum.
Hiçbir şey.
Bunların hepsi sana haksızlık ama yol
Sağ olun.
Çocuklarına sevgi gösteremeyecek yani.
gösteriyor. Adamın önünde göstermesin. Yahu köpeğinin önünde kendi çocuğunu sevdiğin zaman köpek kıskanıyor. Bu adamın seviyesi, yeri işte buralar.
Evet.
Yani sana anlatmaya çalıştım.
Evet.
Ay bu çok...
Normal insan mı? Normal insan yapar mı?
Siz ne yapın biliyor musunuz? Yani hayır Esra, ben ben öyle bir şey bana ben zaten o haddime değil.
Ayrılsın mı? Hayır. E, ne yapsın? Hayır, estağfurullah tabii ki.
Ne yapsın biliyor musunuz? Çok ciddi anlamda ailecek dedin, hayır dedin ya, hayır hayır.
Ne yapacağız? Babayı gebertelim mi?
Ay Selin abla olur mu öyle şey?
Ay ben söylüyorum, sen söylemiyorsun.
Psikiyatrdan uzun soluklu destek alın.
İşte.
Yani bu var ya şu anda biz size ne desek değil mi?
Ama ben şimdi söyleyeyim, o ne istiyorsa yapsın. Böyle bir adamla yaşamak tehlikeli. Bir.
Çok zor. Çok zor yaşıyorum.
Sağdan gösterir.
Yani e, mücadele veriyorum. Hani şey yapmaya çalışıyorum. Gerçekten çok zorlanıyorum ama hani kaderimdir, şeyimdir diye çekiyorum yani.
Yok yok ben... Yok ne kaderi, kader falan yok öyle şey. Zaten kim bilir kaç yaşında evlendin, kırk yedi yaşındasın, otuz senelik evlisin.
Yani bilmiyorum.
Zaten seni bu kadar küçük almış ki, ki e, anlamayasın onun ne kadar rahatsız o. otuz.
Yani bir, birazcık şeyimiz var, evet. Ve yani işte elimden geleni yapmaya çalışıyorum.
Hayır işte elinden geleni yap.
Konuşuyorum, e, söylüyorum.
Elinden geleni yapmak demek çekeceksin demek değil.
Ya şimdi öyle sorular soracağım ki canlı yayındayım ama sormak istemiyorum yani bu soruları.
Karşıda vermeyeceksin. Yok. Senden rica ediyorum hiçbir şeyden uzaklaşma. Ne yapıyorsa ne diyorum. Yarın ne yemek yapacağını filan düşün. Vazifelerini yap.
Çünkü bu adamı başka türlü tutamazsın.
Sağ olun.
Şunu anlayamıyor.
Teşekkür ederim.
Tutamazsın derken?
E, çocuklara saldırır.
Ha öyle tutamazsın, anladım.
Yani Allah bilir yarın öbür gün annesiyle bilmem ne yapıyor der.
Allah korusun.
Baksana ne kadar zavallı, zavallı diyeceğim artık. Şaşı şaşı, kör şaşı.
Allah ne yaparsa yapsın ruh sağlığımızı elimizden almasın.
Onun yanında çocuklarına mümkün mertebe çok fazla sevgi gösterme.
Amin.
Babalarının hasta olduğunu söyle.
Yok yok.
Ne büyük bir haksızlık ya.
Ee, çok haksızlık. Veyahut da ayrıl kızım artık, gelmiş bilmem kaç yaşına çocukların. Niye çekeceksin ki? Sana sonra yarın öbür gün kötü bir şeyler yapar ama sonra ayrıldın diye çocukları şey gösterir.
Yani
Onlar annelerini kandırdılar.
evet. Evet.
İşte ayrıldı. Ben seni orta yerde tutuyorum ki çocuklarına bu esen şey çocuklarına bir kötülük yapmasın.
Hı hı.
Yarın öbür gün nasıl evlenecekler?
Hı hı.
Eğer kocanın başka bir sıkıntısı yoksa onlar evlenene kadar çek.
Selin Hanım. Yok.
Varsa
Yani zaten Selin Hanım ben gerçekten ortadayım. Üçünün arasında top gibi oynanıyorum. Büyük oğlum küçük oğlum, küçük oğlum babası, böyle aralarında.
anla.
Bakın ben size bir şey söyleyeyim mi?
Ya benim kendim yok yani.
Allah Allah.
Bir şey söyleyeceğim. Ergen bir çocuğunuz olduğu zaman koca,
Problem var.
Hı hı.
çocuk top gibi. Bütün anneler böyle zaten. Burada sorun yok.
Yani top gibi oynanıyorum.
Aman ona, o ona bulaşmasın, o ona bulaşmasın.
Kendimi bir şeylerle avutmaya çalışıyorum.
Ama hanımefendiciğim burada çok ayrı bir sorun var.
Çok
Evet.
Burada çok ayrı, çok ciddi, derinlemesine
rahatsız.
Evet.
destek alınması gereken bir sorun var.
Yarın öbür gün oğlunuzu falan
Evet.
Siz telefonu kapatıp bir psikiyatra gidin bence.
öldürür, mahvolursunuz. Ama gitmez. Ben neyim var benim, hiçbir şeyim yok der. Ondan sonra yine öbür taraftan diyecek ki ha oğlunla yalnız kalacaksın değil mi? Beni bilmem şeyin içine atacaksın, akıl hastanesinin. Daha neler söyler neler. Son derece hasta.
Allah göstermesin.
Son derece.
Yine de altını çiziyoruz hemen.
Hemen, hemen eğer yapamıyorsan da senden ayrılırım diyeceksin.
Bu çok büyük bir sorumluluk çünkü.
Korkutacaksın onu. Ve diyeceksin ki ya gideceksin beraber birlikte sana yardım edeceğiz. Yahut da ben ayrılacağım. Ben seni otuz sene nasıl çekmişim?
Ya öyle telefonlar alıyoruz ki bir telefon duyuyorum, yok artık bu kadarı da olur mu diyorum.
İşte
Ardından bir telefon geliyor, diyorum ki ya beterin beteri varmış.
ama şekerim her zamandan dünya böyleydi. İnsanlar böyle. İsveç'inden tut bilmem Sri Lanka'sına kadar bu böyle.
Selin abla bu çocuk ya.
Yahu şekerim anlatamıyorsun ki o adam şaşı bakıyor diyorum sana. Şaşı baktığı zaman iki, üç, beş ne görüyorsa.
Normal bir ruh hali yok.
Olur mu? Yani her şey için, anneler için de bazı anneler var aynı şekilde. Anne elma, karın armut, işte atıyorum çocuğun portakal. Bunlar meyveler. Her birinin tadı ayrı, kendisi ayrı. Bunu böyle görmeyen, bundan dolayı kıskanan kişilerde ruhsal bozukluk var. Tavsiye ederim. Bunun yolu doktordur, psikiyatrdır. Öyle ya da böyle ilaçlarla vesaire artık doktorlar bilir onu. Ama senin yapacağın şey gitmezsen imkanı yok, çekemeyeceğim seni. Oğulların nereye gideceksin diyecek, sen gideceksin diyeceksin. Oğullarını da çıkart ki adam gözünün önünde oğulları olmasın. Evet onlar seni korumaya çalışıyor. Sen onları korumaya çalışıyorsun. Sana bir şey yapmıyorsa eğer benim senden ricam çocukları ikili böyle Bir yatak odalı bir yer bulun ona. Yani onlar da rahatlarlar. Eve kız kadın getirmiyorlarsa hem de yüz göz olmamış olursunuz. Onlar oraya getirir. Baba bunları görmezse, başkalarıyla münasebetlerini öğrenirse belki sen kurtulursun. Aman onun gözünün önünde çocuklarını falan öpme. Çok üzgünüm ama yapma.
Bak bir seyircimiz demiş ki e, Instagram'da yazmış.
Yapma.
Ben de yaşadım, psikoloğa gittim, çok mutluyum, iyiyiz şu anda demiş.
Psikiyatr. Doktor daha iyi.
Evet ama altını çiziyoruz. Bu çok önemli bir konu. Bunu bir psikoloğun değil, bir psikiyatrın.
Doktor. Doktor.
Peki psikiyatrla psikolog arasındaki fark ne?
Psikolog ilaç yazamaz.
Heh.
Psikiyatrlar doktorluk yapıyorlar. Bak altı sene doktor. Artı branşına göre iki ya da üç sene üstüne yapıyorlar. Yani dokuz sene falan yapıyor. Psikolog öyle değil. dört sene yapıyor. Eğer benim gibi psikiya- şey yapmak istiyorsa doktora vesaire, o zaman hangi konuyu istiyorsa onun üzerinde bazıları kognitif denilen bir şeyler var. Bunları falan anlatmayayım. Ben şahsım itibariyle çocuk üzerine gidiyordum. Ama doktoramı bitiremeden hamile kaldım, evlendim, şu bu, çok kusmalar vesaire. Dolayısıyla ama ben Amerika'da bulduğum ilk fırsatta, ilk beş seneden sonra önce aile, arkasından evlilik, arkasından e, şey, e, söyleyin ilişki, arkasından yaşam koçluğu üzerine bunların hepsi için okula gönderildim. Beni o konuda yetiştirdiler. Başka memleketlerde, bilmiyorum, diyelim ki Amerika, psikiyatrlar çalışır, psikologlar onların yanında çalışır. Çünkü psikoloğun yapacağı testler vardır. Ee, özeline göre mesela çocuk psikoloğudur, işte benim gibi evlilik, aile, şu budur. Bunlarla çalışır. Türkiye'de böyle bir şey yok. Ama psikiyatrlar mutlaka çok daha iyidir.
Hey Allah'ım. Allah yardımcısı olsun.
Hastalıklı olanlar psikiyatra gider. Unutmayın bu sözümü. Psikologlara gidenler derdini anlatıyor, sıkıntısını anlatıyor, onun hakkında şey alıyor.
Yani mesela şimdi buradaki gibi işte bana bunu yaptı, nasıl davranayım?
Yani evlilikle karıştırmamak lazım.
Değil mi? Bu, bu, bu çok başka bir durum.
Evlilik, ciddi samimi söylüyorum, çok uzun süreli bir şey gerektiriyor.
Peki.
Üzerinde çalışmak gerektiriyor.
Peki hemen diğer telefonumuza geçelim. Allah yardımcınız olsun ama telefonu kapatır kapatmaz hemen iyi bir psikiyatr bulup bu işe kesin son noktayı koyun ki kendiniz ve çocuklarınızın sağlığı açısından bu çok önemli.
Evet. Evet.
Alalım mı diğer telefonumuzu? Hoş geldiniz. Seyircimiz hem ismini vermek istemiyor hem şehrini ama hep altını çizerek söylüyorum. Hikayeler, kişiler bu programda gerçektir.